Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Resul Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Şimdi öncelikle sizi tanıyalım. Sizi tanırken tabii bu gayrimenkul sektörüne nasıl girdik, nasıl kurduk markamızı ve Bartın bünyesinde ne türlü çalışmalar yapıyoruz onu izleyicilerimizle buluşturalım.
Yani 10 yıl aşkın süredir biz bu sektörün içerisindeyiz. 6 yıldır kendim firmamı işletiyorum. ROTA Gayrimenkul Bartın olarak.
Hı hı. Hı hı.
Alıcı ve satıcıları en iyi şekilde bir araya getirip doğru fiyattan analiz edip sahaya sürüyoruz.
Hı hı.
2000'e yakın bir satış işlemi tamamladık bu süre içerisinde.
Hı hı. Hı hı.
Bu zamana kadar hiçbir sorun yaşamadık. İnsanları bütçelerine göre gayrimenkulün A'dan Z'ye kadar olan bütün her şeyini faydalandırmak için buradayız.
Gayrimenkul deyince çok şey tabii akla gelir. Yatırım da çok farklı şeyler. Arsa, tarla, bağ, bahçe, gayrimenkul neler var bünyenizde yatırım olarak nasıl çalışmalar yapıyoruz?
Aslında her şey bizim elimizde mevcut.
Hı hı.
Gayrimenkul dediğimizde dediğiniz gibi aklımıza tarla, bahçe, <clears throat> arsa, ticari gayrimenkuller, binalar, villalar, bunların hepsi giriyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunların hepsini biz zaten işletmemizde bulunduruyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama hepsini doğru fiyattan pazarlıyoruz.
Hı hı.
Alıcı kitlelere de daha önce ticaret yaptığımız kişiler sayesinde oluşturduğumuz datalarla doğru kişilere doğru zamanda doğru fiyattan satmış oluyoruz.
Çalışma bölgeniz nereler?
Bartın bölgesinin her yeri.
Hı hı. Bartın'ı cazip kılan bir yatırım merkezi haline getiren özellikler neler? Ya da neden Bartın'da bir yatırım düşünsünler bizi izleyenler?
Bartın'ın her yeri yürüme mesafesi 15 dakika şehir merkezine.
Hı hı.
Trafik, evet, sakin.
Konum olarak da güzel bir yerde, evet. Hı hı.
Buraya mesela tayin olarak gelenlerin hiçbir tanesi buradan gitmek istemiyorlar. Gidenler de burada kendilerine gayrimenkul bırakıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Sebepleri burada masraflarınız büyük şehirden ziyade daha az.
Az.
Ulaşım sorunu yok, servis sorunumuz yok. Araç ya da normal binek bir motosikletle bile Bartın'ın her yerine 10 dakikada ulaşılabiliyor.
Tertemiz de bir havası var.
Evet, suç oranı çok az.
Doğanın için az, mutlu da bir şehir.
Kesinlikle.
Denizinizi de çok kullanan var Türkiye'de. Hı hı.
Kesinlikle. Yani özellikle Karabük, Safranbolu, Ankara, Düzce gibi bölgelerden akın akın insanlar buraya geliyorlar.
Misafirleriniz geliyor. Şimdi doğru yatırımı doğru yatırımcıyla buluşturmak çok önemli. Bir gayrimenkul danışmanı sizin aslında göreviniz bu değil mi? O noktada kriterleriniz neler oluyor? Nasıl bir yol izliyorsunuz?
Öncelikle çalıştığımız kişilerin yatıracakları bir bütçeyi analiz ediyoruz. Bu para bize ne kadar sürede lazım, ne yapmamız lazım?
Hı hı.
Bu parayı katma değer katacak mıyız? Bekleme süremiz nedir? Ona göre işlemleri sıralamaya başlıyoruz. Çoğu düşük bütçeli olduğu için bulunduğumuz Sektördeki durumda faizlerin yüksek olduğu bir ortamdayız. Yani alım gücü çok düşük. İmarsız tarlalar konusunda çok hızlı davranıyoruz biz burada.
Hı hı.
İnsanların kolayca ulaşabileceği yani minimum olan rakamlardan ürün alışverişi yaptırıyoruz. Doğru fiyattan da sonrasında satışa koyuyoruz tekrardan.
Koyarız. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sizi ve ekibinizi de kutluyorum güzel çalışmalarından dolayı.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.